Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil.
Çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, ben Ferhat Çınar. Bu sazı böyle ölü halde Akyurtlu Hüseyin abimin ellerine teslim ettik. Cenazeyi ona verdik, sağ bir şekilde geri aldık.
Merhaba arkadaşlar. Yine Ankara'nın değerli müzisyenlerinden Ferhat Çınar sazını bana getirdi. Eski yapı 130 senelik olduğunu söyledi. Göründüğü gibi bayağı bir arızalı bir saz. Deformeler var, çökmeler var, incelmeler var. Bunu yapsa yapsa Akyurtlu Hüseyin yapar diye sana geldim dedi. Tabii biz bu gazla tabii ki yaparız dedik. İşe başladık. Şakası bir tarafa. Yapılmaz diye bir şey yoktu sonuçta, ağaç parçası. Komple kazıdık, işimize başladık. Teknede arızalı yerleri tamir ettik. Çökük yerlere tutkal macunu yaptık. Tekneyi komple siyaha çevirdik. Sapı siyaha çevirdik. Beyaz perde bağladık. Komple polyester yaptık ve sazımızı teslim ettik. Videonun sonunda duygu ve düşüncelerini alacağım. Aldım da daha doğrusu. Bizim için de kısa bir parça okuyacak. Hayırlı olsun. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin. Bu arada beni takip ederseniz arkadaşlar sevinirim. Instagram, Facebook, YouTube buralarda hesaplarım var. Bu aralar biraz Instagram'a yöneldik. Instagram'da takip ederseniz Akyurtlu Hüseyin sayfam. Memnun olurum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hepinize iyi seyirler. Videonun sonunda Ferhat kardeşimden de ufak bir parça alacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Evet, sazım bitti kardeşim. Nasıl olmuş bak bakalım.
Eyvallah abicim, sağ olasın. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ben Ferhat Çınar. Bu sazı böyle ölü halde Akyurtlu Hüseyin abimin ellerine teslim ettik. Cenazeyi ona verdik. Sağ bir şekilde geri aldık.
130 yıllık.
130 yıllık sazımız bu. Zaten bir önceki videoları başa sararsanız orada da zaten yapım aşamasını görürsünüz.
Şöyle komple paylaşalım kardeşim.
Abicim eline koluna emeğine sağlık.
Allah razı olsun kardeşim.
Şöyle kısa bir kesitte arkadaşlara hemen yollayın. Bütün Akyurtlu Hüseyin hayran sayfasına gelsin bu parçamız. Aman efendiler gide yine sana sana gelen yar. Nasıl getireyim seni yere ben? Ben bir şahım olsam beyler of, of. Sen bir balaban da sancılanı da gitsem Akyurtlu Hüseyin'in yanına ben şöyle ben. Arkadaşlar gösterdik, dinlettik. Daha ne yapalım?
Eyvallah.
Ha, malzeme burada, yapan adam burada, hayata döndüren adam burada.
Güle güle kardeşim.
Abi meyve veren ağacı taşlarlar.
Aynen maalesef öyle oluyor.
Buradan senin de fikirlerini alayım. Saz hakkında nasıl zorluklar çektin onu da merak ediyorum aslında.
İlk anı gün işte.
Ceset diye.
Çok kötü ya. Çok yani şu ana kadar
Cenazeydi ya. <laughs>
Çok eski bir yapım sazlar bunlar.
en zorlayan saz bu oldu beni. Bayağı bir zorladı beni ya. Ama filan yapmayacak saz yoktur. Sloganımız bu.
Vallahi maşallah.
Yapmayacak diye bir şey, her şeyi yaparız.
Evet, kırılanı dökülen olan gelsin.
Sonuçta ağaç.
Maşallah.
Hasan kardeşimin, Abdülhamid'in yanına desin.
Arkadaşlar şöyle yakından alalım.
Olay bu.
Adam yapmış, evet.
Bir tane pürüz bulamazsın. Maşallah. Maşallah.
Evet, hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Ben bunu var Neşet Baba gibi diyardan diyara göçeceğim inşallah. <laughs> Dostlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalitenin tek adresi. Çıkın çıkın gelin.